Bir anı, bir hikaye.
Sultan ikinci. Abdülhamit Han'ın Hatıra Defteri. Abdülhamit Han'ın Hatıra Defteri'nin seksen altıncı bölümüne başlıyoruz. Hazırlayıp sunan ben İsmail Yağcı. seksen beşinci bölümde Ali Fethi Bey, Abdülhamit Han'ın huzuruna çıkarak, sabık hükümdarın huzuruna çıkarak efendim Mahmud Şevket Paşa'dan bir şifre getirdiğini söyledi. Ve Mahmud Şevket Paşa'nın şifresini de kendilerine takdim etti. Mahmud Şevket Paşa, ey sultan demek istiyor, demiyor da tavır o. Sizin ikinci ve üçüncü orduların ikmalini yapabilmek için sizden istenen servetinize karşılık siz meclise dilekçe vererek gene hayatınızın meclisten de garantisini istiyorsunuz. Şu ana kadar siz zaten ordunun hayat garantisi içinde olduğunuzu unutuyorsunuz. Evet, azarlıyor. Unutuyorsunuz diyor. Hakan-ı Müşarün ileyhin hayatlarına Osmanlı ordusu teminattır. Bu teminat varken bu teminatı ordu vermiş. Büyük teşri kuvvetlerden, yani yasama gücü, Ayan Meclisi ve Mebusan Meclisi'nden de teminat istiyorsunuz. Biz ordu varken bu meclisin lafı mı olur diyor. Kim diyor? Meşrutiyet İdaresi'nin bir kumandanı söylüyor. Mahmut Şevket Paşa söylüyor. Evet. Kim diyor bunlar ya? Bunlar iki yüz senede bir seçimle değişen adamlar. Ordunun başındaki kumandanlar saçını sakalını bu yolda artmış. Demirbaş adamlardır diyor. Allah Allah. Allah Allah. Ordu komutanlığına kadar veya işte ordular komutanlığına kadar gelmiş olan efendim bir adamın yazdığı yazı efendim. Onlardan niye istiyorsunuz bunu diyor. Şeref ve namusuna dokunacağı her yıl değişmekte olan ayan üyelerinden, meclis üyelerinden niye istiyorsunuz diyor. Sizin bunlardan teminat istemeniz diyor. O daha kötü bir şey. Siz meclisten, ayan meclisinden ve milletvekili, millet meclisinden bunları istemeniz orduyu aşağılamaktır diyor ya. Orduya güvensizliktir diyor. Şimdi ordu mu önce gelir, meclis mi önce gelir efendim? Bugün dünya milletlerinde evvela meclis gelir, Efendim teşri kuvvetler gelir. Sonra icra gelir, hükümet gelir. Ordu ta kaçıncı derecede gelir. Bu halin sizin böyle bir meclisten teminat istediğiniz dilekçeniz ordu subaylarınca duyulduğu takdirde vay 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 tehdide bakınız. Bu orduda duyulursa subaylarca, e sen duydun ya ordu subayı olarak, sen de duydun. Diğer subaylara da ben bunları duyurursam bunun meydana getireceği kötü tesirlerin dereceleri iyi düşünmelidir. Subaylar gelirler, köşkünü basarlar, seni parça parça edip Selanik Körfezi'ne atarlar demek istiyor Mahmut Şevket Paşa. Burası da böylece bilinmelidir ki kendilerinin vefatı halinde, bakın şimdi büyük bir tehdit daha dayıyor efendim. Büyük bir tehdit daha dayıyor. Sultanın vefatları halinde bankalar mevduat, mevduatının hükümetçe elde edilmesi zaten kendilerinin, kendiliğinden doğacak diyor. Yani Allah gecinden versin, padişah ölürse zaten bu kalacaktır diyor. Yani sen şimdi canlı canlı buna razı olmuyorsan biz seni kim vurduya getiririz, öldürürüz diyor Mahmut Şevket Paşa. Ne oldu efendim Mahmut Şevket Paşa? Ne oldu? Başbakan oldu. Ne oldu? Çemberlitaş'ta tramvay yolunda sahte bir cenaze alayı geçirilirken arabası çapraz kurşuna, kurşun ateşiyle alındı ve kim vurduya gitti. Şoförü de öldü, Mahmut Şevket Paşa da parçalandı. Müsebbipler de bulunamadı. Sen hapisteki bir Abdülhamit Han'ı ölümle tehdit ediyorsun. Ya, ya. Abdülhamit Han hayattaydı ama Mahmut Şevket Paşa öldürüldüğünde. Hani sen diyordun ki Allah gecinden versin ya ölürseniz ya biz seni öldürürsek diyordun. Bak seni kimler öldürdü? Yine İttihatçı arkadaşların öldürdü. Ey Mahmut Şevket Paşa. Herhalde orada orada herkesin bir hesabı olacaktır. Olmuştur da şu ana kadar onların hesapları. Bu telgrafın kendilerine ulaştırılmasıyla bu şifre birlikte müşarün ileyhe adı geçene yani Sultan Abdülhamit Han'a tekrar müracaat buyurunuz. Almanya'dan getirtilen banka memurları daha uzun bir zaman bekleyemeyeceklerinden Selanik'e getirilmiş bu bankaların memurları. Bunlar müracaat etmişler. Abdülhamit Han sizi istiyor diye. İstemediği halde.
Evvelce bildirildiği gibi memurları huzuruna kabul ile kendilerine verilecek hesapnameyi yani bilançoyu imza edip etmeyeceklerini kesin olarak öğreniniz. Ali Fethi Bey'e güya bu şifreyle emir veriyor. Namuslu insanların öğütlerine kulak asmayarak şu felaketli hale düşmelerine sebep olan tereddütlü mizaçlarını bırakıp erkekçe davranmalarını halisane arz eyleyiniz. Cevabınızı bekliyorum efendim. bin dokuz yüz dokuz yirmi beş Haziran. Son cümleyi ben sizinle bir daha paylaşacağım efendim. Hızımı alamadım. Mahmut Şevket Paşa diyor ki, bunları imzalattıktan sonra bilançoyu imza edip etmeyeceğini kesin olarak öğrenin. Açıkça söyleyin. İmzalamıyor musun, imzalamıyor musun? Namuslu insanların öğütlerine kulak asmayarak. Kim namuslu insan? Mahmut Şevket Paşa. Vay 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 vay. Veli nimetini ölümle tehdit ediyor. Sen bunu vermezsen öldükten sonra zaten biz buna kavuşuruz diyerek ölümle tehdit ediyor. Bu da namuslu insan oluyor. Buna kulak vermesi lazım. Kulak asmayarak şu felaketli hale düşmelerine sebep olan, kendisi niye düşmüş Abdülhamit Han bu felaketli hale? Hapislere niye düşmüş? Tereddütlü halinden düşmüş. Hep yapsam mı, yapmasam mı, yapsam mı, yapmasam mı diyen böyle ruh hastası bir adamı tarif ediyor Mahmut Şevket Paşa. Ve Abdülhamit Han bu adamı Avrupalarda cebinden para vererek okutturmuş. Bu kadar nankörlük olur. Bu mütereddit mizaçlarını artık bıraksın. Erkekçe davransın. Bunu da hatırlatın diyor. Kendisi hapiste olanı ölümle tehdit ediyor, vermezsen ya ölü verirsen diyor. Bu erkekçe oluyor. Abdülhamit Han'ın ya versem mi vermesem mi çoluk çocuğumun istikbali diye söylemesini erkeklikten uzak bir davranış diyor. E Abdülhamit Han'ın tabi hasenat hanesine yazılacak çok şeyleri var. Bunlar da var. Bu cümleler de onun hasenat hanesine yazılmıştır, öyle inanıyorum. Halisane arz eyleyiniz. Cevabınızı bekliyorum efendim. Sallamayın, sallamayın. Hemen cevap gönderin diyor.
Hareket Ordusu Kumandanı birinci Ferik Mahmut Şevket Paşa. Sen değil miydin hareket ordusuna Ermeni çetelerini, Sırp çetelerini, Bulgar çetelerini, Yunan çetelerini doldurup da başkenti bastıran bu muydu erkeklik yani Mahmut Şevket Paşa? Hareket ordusunu trenle gönderip de ne olur ne olmaz belki bu ihtilal başarılı olamaz diye Edirne'de oturup haber bekleyen, köşelerde saklanan Mahmut Paşa, Mahmut Şevket Paşa erkeklikten bahsediyor Abdülhamit Han'a. Erkeklik dersi vermeye çalışıyor. Yani bir hatıra veriyoruz ama burada dinleyici beni bağışlasın. Bunları hatırlatmaya mecburdum. Bu bölümün sonuna gelmiş bulunuyoruz. İnşallah bundan sonraki bölümde seksen yedinci bölümde buluşmak üzere. Hoşça kalınız efendim.
Bir anı, bir hikaye.